Merhaba arkadaşlar, Bitexen Cumhuriyet'in yüzüncü yılına özel yeni bir kampanya başlattı. Bu kampanya ile yeni kullanıcılar iki yüz T L'ye varan yirmi eksen hediye kazanabiliyor. Yapmanız gerekenler basit arkadaşlar. Yatırımsız bu parayı kazanabiliyorsunuz. Bitexen'e kayıt oluyorsunuz. Bu tarihler arasında hesabınızı doğruluyorsunuz ve yirmi eksen ödülünüzü alıyorsunuz. Bu ödülün değeri iki yüz T L civarında arkadaşlar. Bu parayı çekebiliyorsunuz. Dikkat edilmesi gereken nokta referans kodu bölümüne Cumhuriyet yüz yazıyorsunuz arkadaşlar. Yani Bitexen sitesine giriyoruz. Hesap oluştur butonuna basıyoruz. Buradan e-posta adresimizi yazıyoruz. Şifre belirliyoruz. Referans kodu bölümüne Cumhuriyet yüz yazıyoruz. Gerekli tikleri koyduktan sonra hesap oluştur butonuna basıyoruz ve hesabımızı oluşturuyoruz. Hesabımızı oluşturduktan sonra giriş yapıyoruz. Doğrulama kısmına giriyoruz. Buradaki doğrulama işlemlerini tamamlıyoruz ve yirmi eksen ödülümüz hesabımıza yatıyor arkadaşlar. Daha sonra alsat bölümünden satış bölümüne gelerek elimizdeki ekseni satabiliriz. Şu an gördüğünüz gibi yüz doksan altı T L yapıyormuş. Ya da isterseniz hızlı alsat bölümünden satabilirsiniz. Buraya eksen yazıyorum. Burada gördüğünüz gibi sat bölümüne giriyorum. Gördüğünüz gibi burada da satabiliyorsunuz. Satış yaptıktan sonra para çekme bölümüne girerek buradan paranızı çekebilirsiniz. Kendi adınıza açılmış bir banka hesabına para çekimi yapabiliyorsunuz ve çift aşamalı doğrulama tanımlamadan para çekimi yapamazsınız diyor arkadaşlar. Bunu da ayarlardan yapabilirsiniz. Buraya I B A N'ınızı girip çekmek istediğiniz parayı giriyorsunuz ve paranızı çekiyorsunuz. Hesabınıza kısa sürede gönderiyorlar. Yapılması gereken bu kadar arkadaşlar. Bir sorunuz varsa aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Herkese bol kazançlar.